Merhabalar Abdülkadir, hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Bize Serdar Hocam'la tanışma öykünü anlatabilir misin?
İş kazası geçirmiştim. Hastaneye geldiğimizde ayağımı, Hacettepe Hastanesi'nde ayağımı kökten keseceklerini söylemişlerdi. Ondan sonra oradan Serdar Hoca gelmişti. İzin vermemişti kesmesine. Ondan sonra ayağı kurtarmıştı. Yoğun bakımda yatmıştım. O anlarda Serdar Hoca takip ediyordu. Ondan sonra oradan takip ediyordu. Serdar Hoca kurtardı. Ondan sonra yedi gün yoğun bakımda yattım. Sonra normal odaya çıktım. Ondan sonra Lokman Hekim Hastanesi'nde yatmıştım. Orada da Serdar Hoca şey yaptı, kontrol etti. Bu halimden memnunum. Serdar Hoca'ya çok çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz sana. Çok çok geçmiş olsun Abdülkadir. Şimdi senden bir şey rica edeceğim. Bizim için bir yürümeni e, görebilir miyiz acaba? Yürüyebilir misin?
Yürürüm.
Tamam.